Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde arkadaşlar isimleri niteleyen ve belirten sözcükleri işleyeceğiz. İlk defa göreceğiniz bir konu olduğu için beni çok iyi dinlemenizi sizden istiyorum arkadaşlar. Bu videomuzda kullanacağımız kitabımız Benim Hocam yayınlarından çıkan beşinci sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır. Siz de bu kitap ve benim anlatımlarımı beraber takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili detayları öğrenebilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi gelin birlikte konumuza başlayalım. Sevgili beşinci sınıflar, ilk defa göreceğiniz bir konuyla karşı karşıyayız. İsmi niteleyen sözcükler ve ismi belirten sözcükler. Şimdi bunları detaylıca inceleyeceğiz. Siz de dikkatiniz bende varsa kitabınızda beni düzenli bir şekilde takip ediyorsunuz. Bakalım. İsmi niteleyen ve belirten sözcükler, isimlerden önce gelerek onların özelliklerini niteleyen ya da belirten sözcüklerdir. Bakalım. İsmi niteleyen sözcükler varlıkların veya kavramların rengini, durumunu, biçimini bildiren sözcüklere ismi niteleyen sözcükler denir. Bakın, ismi niteleyen sözcükler isimlerden önce gelecek. Onların rengini, şeklini, biçimini bize belirtecek. Tamam mı? Dikkat ediyoruz. İsme sorulan nasıl sorusunun cevabı ismi niteleyen sözcükleri verir. Yani biz isim deyince bir de şuna takılmayın canlar. Hani isim deyince Ahmet, Mahmut, Osman, Mustafa gibi aklınıza normal insan isimleri gelmesin. Mesela kalem de bir isimdir değil mi? Ne bileyim defter de bir isimdir. Bunların hepsini e, isim olarak kabul ediyoruz. Burada örnekleri inceleyelim. Yumuşak yastık, nasıl yastık? Yumuşak yastık. Eski kitap, nasıl kitap? Eski kitap. Soğuk su, nasıl su? Soğuk su oldu canlar. Tamam mı? Dikkat ediyoruz. Devam. İsmi belirten sözcükler nelermiş? Onlara bakalım. Bunları birkaç başlıkta inceleyeceğiz canlar. İsmi işaret yoluyla belirten sözcükler, varlıkları işaret yoluyla belirten sözcüklerdir. İsme sorulan hangi sorusuna cevap verir? Hangiyi soracağız burada? Bu, şu, o, öteki, beriki gibi sözcükler isimlerden önce kullanıldığında isimleri işaret yoluyla belirtir. Örnek, bu çanta sana mı ait yoksa kardeşinin mi? Hangi çanta? Bu çanta. İşaret ediyoruz. Şu defteri masaya koy, sonra da kitaplığı düzenlemeye başla. Hangi defter? Şu defter. İşaret ediyoruz. O çocuk çok çalışkan.
Her gün ödevlerini düzenli yapıyor. Hangi çocuk? O çocuk. Yine işaret var. Bir iki sıra boştu. Bu yüzden oraya geçip oturduk. Hangi sıra? Bir iki sıra. Değil mi? İsme belirsizlik anlamı katan sözcükler var bir de arkadaşlar. İsimleri sayı ve miktar bakımından kesinlik katmadan belirten sözcüklerdir. Yani net bir sayı bildirmeyecek. Bazı, birkaç, birçok, biraz, bir takım, kimi, çoğu, hiçbir, bir, fazla, tüm, bütün, her gibi sözcükler isimlere belirsizlik anlamı katan sözcüklerdir. Bakalım, bazı öğrenciler sınava zamanında yetişemedi. Ama biz burada kaç tane öğrencinin yetişemediğini biliyor muyuz? Hayır, bazı öğrenciler. Net bir sayı, miktar yok. Biraz sabır gösterirsen her şey yoluna girecek. Biraz sabır ama ne kadar olduğu belli değil. Değil mi? Biraz. Bak miktar yönüyle belgisiz bir şekilde bize ne yapıyor arkadaşlar? Burada belirtiyor. Çoğu kitap henüz teslim edilmedi derken çoğu kitap yine aynı şekilde. Birçok insan bu konuda aynı fikirde derken yine birçok insan. Ne kadar oldu? Net bir sayı var mı? Yok. Kimi filmler insanın ruhuna dokunur. Kimi filmler yine aynı şekilde. Ama hangileri oldu belli mi? Değil. İşte buna ne diyoruz biz arkadaşlar? Belirsizlik anlamı katacak, tamam mı? Ve burada dikkat edeceğimiz şey bakın öğrenci, sabır, kitap, insan, film bunlar nedir arkadaşlar? Birer isimdir. İsimlerden önce gelecek. Aman dikkat edin buna, tamam mı? Çünkü ilerleyen sınıflarda altıda, yedide, sekizde de yine bunlar karşınıza çıkacak. Hadi gel beraber etkinliklerini güzel bir şekilde yapıp konumuzu pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerde ismi niteleyen sözcük olup olmadığını belirleyerek uygun alanı işaretleyin demiş. Bakalım yavaş sözcüğünü inceleyeceğiz şimdi. Yavaş sözcüğünü inceliyoruz arkadaşlar. Yavaş atın çiftesi pek olur demiş. Nasıl at? Bak at söz isimden önce gelecek değil mi? Buradaki isim at. Nasıl at? Yavaş at. Direkt burada zaten nasıl sorusuna cevap verdiği için niteliyor diyoruz. Ama bakalım hastane koridorunda yavaş yürümelisin. Bak buradaki yürümelisin bir eylemdir değil mi? Bir hareket var. Bir iş, oluş, hareket varsa onlar arkadaşlar isim değildir, tamam mı? İsim olması lazım. Şimdi kırmızı sözcüğüne bakıyoruz. Yeni aldığı ayakkabıların rengi kırmızıymış. Kırmızı kazak sana çok yakışıyor. Bak burada da kazak sözcüğünü buluyorum. Bakalım burada ayakkabı sözcüğünü buluyorum. Ama bir sözcüğün ismi niteleyebilmesi için ne olması gerekiyordu? İsimden önce gelmesi gerekiyordu. Bak burada kırmızı sonra gelmiş. Olmaz. İsimden önce gelecekti. Nasıl kazak? Kırmızı kazak önce gelecek. Mutlaka buna dikkat ediyoruz. Bu sebeple ikincisini işaretledik. Tamam mı? Üçe bakıyoruz.
Sağlıklı. Tek dileğim sağlıklı olmak. Sağlıklı günlerde kullanılır. Bak burada gün isim, tamam mı? Gün isim. Buradaysa olmak isim değil. O zaman nasıl gün? Sağlıklı gün. Yine aynı şekilde burada ne yaptık arkadaşlar? İkinci sözcüğümüzü, ikinci cümlemizi işaretledik. Dördüncüsüne bakalım. Rahat sözcüğüne bakıyoruz. Şimdi rahat bir uyku çekmelisin. Salondaki koltuklar çok rahat demiş. Şimdi bir kere nasıl bir uyku? Uykuya bakıyoruz arkadaşlar. Nasıl uyku? Rahat uyku. Burada uyku bir isim olduğu için ismi nitelemiş değil mi? Onun özelliğini belirtmiş. Salondaki koltuklar çok rahat derken bir kere koltuklar nasıl koltuklar? Rahat koltuklar ama bu ne olmalıydı? İsimden önce gelmeliydi değil mi? Bu sebeple bunu almıyoruz. Devam. beş. Aç sözcüğüne bakıyoruz. Aç tavuk kendini arpa ambarında sanır. Sabahtan beri aç, hiçbir şey yemedi derken bir kere burada isim tavuk var arkadaşlar. Nasıl tavuk? Aç tavuk. Onun bir özelliğini belirtmiş burada. Tamam mı? Bu sebeple bizim ilk cümlemizi işaretlememiz gerekiyor. Üçgen. Kahvaltıda üçgen peynir ve simit yedik. Önce üçgen çiziyoruz, sonra onu boyuyoruz demiş. Burada isim peynir arkadaşlar. Peynir. Nasıl peynir? Üçgen. Onun şeklini bize anlatmış değil mi? Üçgene benziyor çünkü o peynirler. Evet, bu sebeple birinci cümlemizi işaretliyoruz. Burada da çizmek bir isim değil arkadaşlar. O bir eylemdir değil mi? Bir hareket var bak. Çizmek, çiziyoruz derken çizim yapıyoruz. Bir hareket var. Yani bir şeyin ismi değil o. Yani mesela kaleme kalem diyoruz değil mi? Bunun bir ismi var. Oysa bir hareket arkadaşlar. Çizmek değil mi? Buna dikkat ediyoruz. Yaşlı. Yaşlıya saygı göstermek bizim kültürümüzde var. Yaşlı adam merdivenlerden güçlükle indi derken buradaki isim adam. Nasıl adam? Yaşlı adam. Peki ne oldu burada da? İkinci cümlemiz oldu canım benim. Güzel sözcüğüne bakıyoruz. Hafta sonu çok güzel bir film izledik. Burada isim film. Kitapta bu konular güzel anlatılmış. Bak film değil mi? İzlenen bir videonun ismi ne diyoruz? Film diye bir şeyin ismi. Nasıl film? Güzel film değil mi? Çok güzel bir film. Ne oldu o zaman güzel burada? Niteleme görevinde bulundu. Hemen devam ediyoruz ikinci etkinliğimizde. Aşağıdaki cümlelerde ismi işaret yoluyla şu, bu, o, öteki, beriki buna bakacağız. Belirten sözcük olup olmadığını belirleyerek uygun alanı işaretleyiniz. Akşam yemeğini bu lokantada, bak isimden önce gelmiş. Bu lokantada işaret ediyor. O zaman burada var. Bu, bu lokantada yemek istediğini söyledi diyor. İki, çiçekler kurumasın diye onları kışın içeri almalısın.
Burada herhangi bir şekilde yön bildiren, işaret bildiren bir ifade yok. Otobüse binerken şunu yanınıza almayı unutmayın. Bakın burada sizi düşürebileceği en güzel örnek bu. Şunu demiş, tamam bir şeyi işaret etmiş ama o işaret ettiği şeyin adı geçmiyor. Neyi işaret ettiğini bilmiyoruz değil mi? Bunun önünde bir isim olması lazım. Şu kalem dese olur ama şunu derse olmaz, tamam mı? Buna dikkat ediyoruz. Önünde bir isim olması gerekiyor bunların. Burada da yine yokmuş canım benim. dört. Parktaki etkinlikte o gün çocuklar doyasıya eğlendi derken hangi gün? O gün. O gün. Değil mi? İşaret var. O zaman burada bunu da işaretliyoruz. beş. Ötekinin daha kullanışlı olduğuna karar verdik demiş. Bak burada da yine öteki sözcüğü var. Tamam. Değil mi? Bir işaret var ama ötekinin dediği şey ne mesela? Bilmiyoruz. Öteki kalem dese olur. Öteki defter dese olur. Öteki kıyafet dese. Yani buraya bir ötekinden sonra bir isim getirmesi gerekiyor. Tamam mı? Getirmemiş. Bu sebeple burada da bir işaret yönüyle belirten sözcük yok diyoruz. Sert kayaları delip geçen büyük makineler icat edildi derken yine burada da herhangi bir şekilde bir işaret belirten, işaret bildiren bir sözcük yok arkadaşlar. Bunu da yine yok şeklinde işaretledik. Geldik üçüncü etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerde isme belirsizlik anlamı katan sözcük varsa tik işareti koyunuz demiş. Belirsizlik neydi? Hani miktar bakımından belirli bir miktar belirtmeyen, yani net bir miktar belirtmeyendi değil mi? Bakalım. Her gün baklava börek yiyense bıkılır demiş. Her gün. Yani bir tam bir net bir şey yok arkadaşlar. O zaman bir belirsizlik anlamı var burada. Kara kara bulutlar tüm şehri kapladı derken burada da yine tüm şehir demiş. Ama neresi olduğu tam olarak hani nerede yoğunlaştığı belli mi? Değil, değil mi? O zaman burada da bir belirsizlik anlamı katmış arkadaşlar. Bazıları senin yanlış karar verdiğini düşünüyor. Şimdi bak bazıları burada gördüğünüz gibi bir bazı bir belirsizlik anlamı katan sözcük var. Ama bir isim gelmesi gerekiyor bazı sözcüğünden sonra. Bak burada tüm şehir ismi gelmiş sonrasında. Burada her gün baklava gelmiş sonrasında değil mi? Ama burada bazılarından sonra bir isim gelmiş mi? Gelmemiş. Burada almıyoruz. Hepiniz koltuğa oturup keyfinize bakın demiş. Arkadaşlar burada da yine hepiniz sözcüğünden sonra bir isim gelmemiş. Telefonunu kimi zaman yanına almıyordu derken zamanını yapmış? Belirsizlik anlamıyla belirtmiş arkadaşlar.
Kimi zaman? Ne zaman oldu? Net belli değil. En uzun rüya birkaç saniye sürer derken burada da yine saniyenin birkaç dediği için net bir şeyini belirtmemiş, belirsizlik var. Hastaneye hangi yoldan gidersek çabuk ulaşırız? Burada zaten böyle bir şey yok. Biraz zaman verirse projeyi tamamlayacağız demiş arkadaşlar. Burada da yine ne kadar zamanın ne kadar olduğu belli mi? üç saat beş saat belli değil. Biraz zaman yine bir belirsizlik katıyor. Bunu da hemen işaretledik. Konumuza devam ediyoruz arkadaşlar. İsmi belirten sözcüklere devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü ismi sayı yoluyla belirten sözcükler. Varlıkların sayısını belirten sözcüklerdir. İsmi sayı yoluyla belirten sözcükler kendi aralarında dörde ayrılır. Dikkat ediyoruz. İsmi asıl sayılarla belirten sözcükler. Yani bizim bildiğimiz normal sayılarla üç, beş, altı gibi değil mi? Varlıkların sayılarını kesin olarak belirten sözcüklerdir. İsme sorulan kaç sorusuna cevap verir. Kaç elma? üç elma. Kaç soru? yirmi soru. Dikkat ederseniz kaç sorusuna net bir şekilde cevap veriyor. Yani bizim bildiğimiz sayılarla işte üç, beş, on, yirmi neyse, tamam mı? İsmi sıra sayılarıyla belirten sözcükler varlıkların sırasını belirten sözcüklerdir. İsme sorulan kaçıncı sorusuna cevap verir. Mesela beşinci sınıf dedin mesela, değil mi? O zaman ne oldu? Bu bir sıra yönüyle belirten sözcük oldu. Kaçıncı yarışmacı? Birinci yarışmacı. Kaçıncı gün? Yedinci gün. Dikkat ederseniz sıra olarak ne yaptı arkadaşlar? Belirtti. Devam ediyoruz. İsmi üleştirme sayılarıyla belirten sözcükler. Paylaştırma anlamı taşıyan sözcüklerdir. İsme sorulan kaçar sorusuna cevap verir. Kaçar kalem, dörder kalem. Öğretmen sınıftaki arkadaşlarımıza dörder kalem dağıttı derken her öğrenci dört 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 paylaşacak anlamı katıyor arkadaşlar. Paylaştırma var. Kaçar soru, beşer soru. İsmi kesir yoluyla belirten sözcükler. Kesirleri zaten bir öğreniyorsunuz, biliyorsunuz. Bir ismi kesirli sayılarla belirten sözcüklerdir. İsme sorulan kaçta kaç sorusuna cevap verir. Kaçta kaç indirim? yüzde on. Yüzdeler konusunda yine bu yıl göreceksiniz. Kaçta kaç oran? üçte bir. Bakın bunların hepsi birer oran, kesir bildiriyor bize. Devam ediyoruz. Uyarı. Çeyrek, yarım, tam sözcükleri de ismi kesir yoluyla belirten sözcüklere örnek olarak verilir. Bunlar, bu sözcükler yine kesir olarak değerlendirilir. Çeyrek altın, yarım karpuz yine bir kesir bildirmiş değil mi? İsmi soru yoluyla belirten sözcükler, isimleri soru yoluyla belirten sözcüklerdir. Hangi, kaç, kaçıncı, nasıl, kaçar, ne, ne kadar gibi sözcükler isimleri soru yoluyla belirtir. Bu soruları öğrenin arkadaşlar. Hangi kalemi kullanmak istersin? Hangi?
Kaçıncı sınıfta okuyorsun? Kaçıncı? Kaçar dilim pasta hazırlayalım? Kaçar. Kaç kitap aldın kütüphaneden? Kaç? Nasıl bir tatil planladınız? Nasıl? Uyarı, ismi soru yoluyla belirten sözcüklerle soruyu fiile soran ya da soru yoluyla ismin yerini tutan sözcükler karıştırılmamalıdır. Kaç öğrenci katılacak? İsim soru yoluyla belirtilmiş. Kaçı katılacak? Soru sözcüğü ismin yerini tutmuş. Bunlara dikkat ediyoruz canlar. Bir isme mi sorulmuş, bir eyleme mi sorulmuş? Bunlar bizim için önemli. Eğer isme sorulursa biz ne yapacağız o zaman? İsmi belirten sözcük diyeceğiz. Etkinliğimize başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde ismi sayı yoluyla belirten sözcüklerin türlerini belirleyerek uygun alanı işaretleyiniz demiş. Bakalım. Çocuklar birer tabak makarna yedi derken birer, yani bir paylaştırma var. O zaman ne diyoruz buna? Üleştirme sayı diyoruz. iki. İstediğiniz bilgiler ikinci sayfada yer alıyor. İkinci, ıncı, inci eki ne yapıyordu? Sıra bildiriyor canlar. dokuz günlük bayram tatili bugün sona erdi derken dokuz, bu da nedir? Asıl sayı şeklindedir değil mi? Asıl sayı olarak belirtmiş canlar. Bilgisayarı yüzde otuz indirimle almış derken burada da bir kesir sayı bildirmiş bize. otuz günlük diyet programını hiç aksatmadı derken yine burada da bir asıl sayı var arkadaşlar. otuz gün diyor. Altışar kişilik gruplar halinde yarıştılar derken altışar nedir arkadaşlar? Yine bir üleştirme. Bak er, ar, şer, şar ekleri geliyorsa sayıya üleştirme olur, tamam mı? Zonguldak'tan sekiz ay önce taşındık derken buradaki sekiz yine bir asıl sayı şeklindedir arkadaşlar. Asıl sayı yönünden belirtmiştir diyoruz. sekiz. Filmin ellinci dakikasında elektrikler kesildi derken ellinci ıncı inci eki ne yapıyor arkadaşlar? Sıra belirtiyor. dokuz. Ayakta yarım saat bekledikten sonra sıra geldi derken yine yarım da neydi arkadaşlar? Bir kesir bildiriyordu ve kesir sayı dedik buna da. Bankacılık sistemi on dokuzuncu yüzyılda gelişmiştir diyor. Yine on dokuzuncu bu nokta ıncı ıncı anlamı katıyor arkadaşlar. on dokuzuncu dediği için bir sıra sayı vardır diyoruz. Hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerde ismi soru yoluyla belirten sözcükler varsa tik, yoksa çarpı işareti koyunuz demiş. Şöyle birazcık küçültelim.
Evet. Bakalım. Antalya'ya kaç saatte ulaştınız derken bak burada kaç sorusu var. Biraz önce geçmişti. Programın sunucusu kim olacak demiş. Ama burada olacak bir isim değil değil mi? Bir isimden önce gelmesi lazım. Bak burada saat var burada. İsimden önce gelmiş kaç. Burada da bir isim olması lazım. O zaman buna çarpı koyduk. Ne kadar harçlık biriktirdin derken harçlık sözcüğünden önce gelmiş ne kadar. O zaman bu da olur. Onunla ne gün görüşebiliriz? Bak gün sözcüğünden önce gelmiş ne? O zaman bu da olur. Mektupta ne yazıyordu derken yazmak bir isim değildir arkadaşlar. O bir eylemdir. Bunu zaten detaylı olarak da öğreneceksiniz. Ee, bu bir eylem olduğu için, yazmak eylemi olduğu için bunu işaretlemiyoruz. Çarpı koyuyoruz. Arkadaşlarından hangisi gelmiyor derken yine bundan sonra bir isim gelmemiş. O zaman buna da ne diyoruz? Çarpı koyduk arkadaşlar. Büronuz kaçıncı katta? Bak kat sıra yönünden ne yapmış bunu yine? Ee, bizim belirttiği için kaçıncı burada bir sıra yönünden belirten soru anlamı var değil mi? Bu sebeple ne yaptık? Mesela cevap olarak üçüncü kat, beşinci kat dedik mesela değil mi? Burada ne oldu? Ee, soru yönünden belirten bir sözcük olduğunu gördük. Devam ediyoruz. Bilet için hangi numarayı aramalıyım? Hangi numara? Yine var burada da arkadaşlar. Öykü yarışmasında kaçıncı olmuş? Bak burada olmuş. Bu bir isim değil, bir eylemdir arkadaşlar. Bunu da almıyorum. O zaman buna çarpı koydum. Bir isim olması lazım değil mi? Kalem, defter, silgi. Ya bir isim, kıyafet. Anketteki soruların kaçını cevapladın derken yine kaçtan sonra bir isim gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman bu da gitti. Paketlerde kaçar kilo şeker var? Bak kilo isimdir değil mi? Kaçar kilo burada yine oldu arkadaşlar. Soru yönünden bizim belirten bir sözcüğümüz olmuş oldu. Davetimize neden katılmadın? Katılmak da yine bir isim değil arkadaşlar. Bir eylemdir. Bu sebeple bunu da almıyorum. Devam. Personel kaçta kaç zam almış derken zam bir isimdir arkadaşlar. Kaçta kaçta yine bir soru yönünden belirten sözcüktür. Çocukları nereye götürüyorlar? Yine götürmek de bir eylemdir değil mi? Bir iştir arkadaşlar. Bu sebeple bunu da almıyorum. üç. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin türlerini belirleyerek Cümle numarasını uygun kutucuğa yazınız. O saatlerin hepsi dedesinin koleksiyonundanmış diyor. Saat hangi saat? O saat. Ne oldu arkadaşlar burada? Bir işaret yoluyla bizi belirten bir sözcüğümüz oldu. Yavru kuşlar ağızlarını açıp annelerini bekliyor demiş. Nasıl kuşlar? Nasıl kuş? Yavru kuş. Ne oldu arkadaşlar burada? İsmi nitelemiş oldu. Onun bir özelliğini belirtmiş oldu. Kar nedeniyle birçok köy yolu ulaşıma kapandı. Birçok köy demiş arkadaşlar. Birçok köy yolu. Burada bir belirsizlik anlamı var arkadaşlar. Yani kaç tanesi olduğu belli mi? Değil. Birçok dediği için bir belirsizlik anlamı katan sözcük. Arkadaşım binanın üçüncü katına taşındı derken kaçıncı katı? Üçüncü katı diyor. Buradaki yine arkadaşlar bir sayı yönünden sırasını belirttiği için buna da ne diyoruz arkadaşlar? dört numara sayı yönüyle belirtti diyoruz. Kahvaltıda kaç dilim ekmek yiyorsun derken burada da bir soru olduğunu görüyoruz. beş numarayı da buraya yazdık. Evet arkadaşım, konumuzu burada tamamlıyoruz. Şimdi geldi sıra ödevimize. İkinci fasikülde arkadaşlar test, konu testim iki, ardından konu testim üç, genel değerlendirme iki, konumuzla alakalı testler arkadaşlar. Bunları da çözerek harika bir şekilde konuyu öğrenmiş olacaksınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı, sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.